Arkadaşlar bir arkadaşımız mesaj atmış. Tree Developer diye bir şey. Sağ abi seni seviyorum. Hakkım hırsızlar haram, haram olsun. Seni çok seviyorum. Keşke tekrar oyuna başlayabilsem demiş. Bir tane artı 9 altın ayakkabı göndermiş. Teşekkür ediyorum kendisine. Ya başlama, boş ver ya. Bu sıkıntıda oyun oynanmaz valla. Oyuna zor giriyoruz. Hiç başlama bence. Arkadaşlar tekrardan yepyeni bir videoyla daha karşınızdayız. Şeyden çıkanları çektik. Emrah'ın süslü parlak sandığından 5 tane parlak parça çıktı. Epey yırttık, kurtardı. Şunlardan da bakalım bize bir şey çıkacak mı? BK yeşil parça, BK gri parça. Maalesef Emrah'cığım çıkmadı. Şu runiklere tabii bizim şaman arkadaşımız el koyuyor. Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok mu Hasan abi? Zorla veriyormuş.
Zorla veriyor. Şaka şaka.
Alacağım Hasan.
Pislik ya. Onu niye açtın? Oğlum şimşek üstüm. Üstüm şimşek, üstüm şimşek. O bir şey yapamaz bana. La oğlum milletin şeyini kesiyorsun lan.
Abi CH3 var burada, pazar mı?
Hiç pazar olur mu? Hiç pazar olur mu? Bak bakalım pazara.
Hak etti değil mi sen abi?
Arkadaşlar görüyorsunuz pazarları bozan. Emrah sen gözüme tüküreyim.
Elleme elleme. Definsin dursun, elleme.
Kim, ben mi depineceğim?
Definiyor şu anda.
Ya Emrah gözünü seveyim yapma ya. Hiçbir şey açık değil. Oha nereden geçirdi beni lan?
Hile var, hile var, hile var.
Yuh.
KML panda.
Oha. Ben ne oluyoruz lan?
Hile açık hile.
<laughs> Abi harbiden bu ne yapıyor ya? Abi bu binada bir bokluk var. Gel lan. Harbiden oraya nasıl sıkıştırdı beni bu? Bak burada ittiremiyor. Kanamalı kask takılı değil mi lan? Nerede benim o kaskım?
Sağ olasın motorcu bey yardımcı etti, yardımcı oldu bak. O general nereden çıktıydı?
Şeyden ya işte o yeşil sandıkta ya.
Abi yok böyle bir şey ya. Neyse.
Ya Hasan abi ok dişinin ok taşısı var mıydı?
Heh. Yok. 8 tane lazımdı. Çektim ben onları, harcadım. Alırız.
Ondan bir tık daha çeksen alırım.
Çekerim tamam. İşte yan çardaki korları da topladım arkadaşlar.
Evet.
Bu kadar kor var. Bunlar normal. Bunları birazdan ezeceğiz.
Sen
Gördün, hızlı gidin atın deyin.
tabii ya şöyle düşün. Sen bir anda hidra kesmeye mi başlayacaksın? Melek kesmeye mi başlayacaksın?
Ya.
Ya
Sen hızlı gidin atı biliyorum ben sürüyorum ya.
tabii.
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Neyse. 244 tane norm dur yani kaç tane? 244 tane normali var.
Adam gibi anlat adama mevzuyu.
243 tane de işlenmemiş var. Bunları antikaya atana kadar ben kendim kayıt dışı yapacağım. Birazdan kayda girerim. Arkadaşlar hepsinde Ender'e attım, bakalım nelerimiz var Ender'de. 8 kaç tane ya? 6, 14 tane elmas. 14 tane yakut. 11 tane yeşim. Bu kaç tane? 11, 13 tane neydi ya bu safir kafa falan kalmadı. İşte şey bu Grena burada. Onyx de burada. Antikalara bakalım. Geçirebilecek miyiz? Evet. Birinci yandı. Oha. Yakma lan. Yeşim geçti. İkinci yeşim geçti. Yaktı. Yakma la oğlum. Şunları geçiriyorsun. Onu niye geçirmiyorsun ya? Kıl herif. Tövbe. Abi antikaya basmıyor bu çarda ya.
Azıcık basılı tutmanız.
Ya basılı tutsan da basılı tutmasan da fark etmiyor.
Çok seri oldu mu?
Hala yapacak bir şey yok. Geçerse de geçmezse de Evet, birinci antikamızı aldık.
Ha, bugün yazdım alttan gerçi görmemişsinizdir.
Ne?
149 won'a Miko vardı.
Ne?
Ya
Koyuyorlar artık ya.
ben geçen aradım 160 aldı. Parayı artık.
Geç. Allah Allah. Evet, bu da tamam. Şimdi safirler atalım. Şu. Yak anasını satayım, yak. Bu da bitti. Granaları da halledelim. Şunları ezelim bir güzel. Hop. Evet, bitti. Bakalım antikalarda şey attım, bitirdim 12'si. 12'si de varmış daha. Onu da yaktı. Bunu da yaktı. Hadi bunu da yak. Vallahi yaktı. Söz tutuyor. Evet, bir tane 10x, 3 tane grana, 5 tane safir, 4 tane yeşim, 4 tane yakut, 4 tane elmas. Emrah, yakalatıyoruz mu bunları? Emrah.
Bence aklıma uçardan atma.
Şeyleri atalım ya. Şu zaten elmasından yakut satacağız. Bizim bunlardan şeyimiz yok zaten, değil mi? Şu safirleri atayım yukarıya.
Ama uçardan atma.
Niye? Neyse dursun, bunları sonra deneriz artık. Bu şekilde Dragos'un toplam bayağı bir 4 tane antika zaten 12 won. Şunları birer won'dan sayarsın 12, 16 won. Yeşimlerde 4 won, 20 won. Şunlar da 70, 80 ediyor. Hepsini aynı hesaplıyor. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tanesinde 80, 70 M'den hesaplarsan 9 kere 7, 4 won da öyle 2,5, yani 25 won civarında falan bir antika çıkarttık arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun bize. Arkadaşlar az önce bir tane tertemiz safir attım. Geçti ama boş geldi. Şimdi biraz da yeşimimiz varmış. Onları deneyelim bakalım. Sabah sabah şansımız var mı? Şuna da efsun deneyeceğim. Şu 14 27 yapıp. Ay. Saflık. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Bakalım bir şey getirebilecek miyiz? Evet, parladı. Oo, güzel. Satmalık çıktı. <laughs> Veya olmadı bunu takarım. Şunu efsun gelmezse buna takarım artık. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar Sonay beni gaza getirdi. İlla bir efsun at, bir efsun at. Şansını iyi dedi. Önce şuna bir artı basacağım. Neredesin lan sen? Seviye. Aa, bu artı 5'miş bir de ya. Pa. Artı 5 aldım da doğru ya ben. Fasulye çektim bir de ya. Yo, artı 5'e kim bastı bunu ya? Emrah mı bastı ki? Bu yeşime kim artı bastı? Yeşim artı 5. <laughs> Allah'ım ya. Neyse arkadaşlar, hadi buna da bir efsun deneyelim. Son deneyişim, yoksa öbür o parlak yeşimi takacağım. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi bol şans bize. Şöyle kapatayım. Püh. Bırak değiş, uğraşmıyorum benimle. Duvar geldi. Arkadaşlar şimdi Emrah'ın çarındayım. Ne yapıyorum bunda derseniz. 61'e mi girmişim ben ya? Bu depo bonus şifresini değiştireceğiz. Depo bonusu alacağız.
Hadi bana ver bir canavar.
Oh, Emrah'ın da envanterine bakıyoruz. Oh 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 oh. Deliciler, kritikler görüyorsunuz değil mi? Tüh.
Leş gibi.
Ben bunu sallama bir şey yapıyorum. Sonra sen 0-0 kabul etmiyor.
Sıfır yap. Ha, kabul etmiyor mu ama?
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi canavar. Ne verdi?
Hadi.
HP bonusu verdi.
Şaman dün cayır cayır bastı. İstersen şamanla atar.
Ağaç, ağaç. Şuradan bir tane tertemiz grana var arkadaşlar. Şunu çekiyorum hemen. 26 won. Aldım mı lan? Şimdi şunları artı bir basalım.
Emrah bırakır mı lan bunu bu zamana?
Hiç. Benim şamanlarda falan çıkar da.
Emrah.
Benim kurtta bile vardır artı yapı. Al Emrah'cığım. At bakalım yukarıya. Senin kız bu sefer gene de coşacak mı hadi.
Ama bak
Sanduka varsa sizden alabilirim.
Sandık.
yakacak bir şey lazım ha. Bunda hiç bir tane kalmamış ya. Bunu böyle
Ha ben ne yapayım abi? Şey mi yakıyorsun Allah Allah.
Yok. Dün akşam ne kadar antika mat şey varsa silim. Anam son ayda şey varmış lan. Tertemiz safir var.
Efsun var mı abi?
Duvar. Ninjalara karşı savunma şansı veriyor. Şey takacağım ya, mat takacağım onu.
Niye abi mat takacaksın?
Ha? Ya ben set tamamlansın diye sonra da yapacağım onları.
Şey yapsana. He, tamam o zaman bir şey demedim abi.
Ya dandik bir şey takacağım.
Ya şey takarsın tertemiz o duvarı takarsın mesela abi.
Tamam.
Ha.
Şey alırsın dünya direncini atarsın.
Tertemiz, tertemiz boş ver. Dünya direnci bana nerede lazım olacak ki? Yaktı mı lan?
Yaktı ya.
Pis herif. Arkadaşlar simyaları tamamladık ama sadece dandik dandik yaptık birçoğunu. Elmasımız bu. Takıyorum. Evet. Yakutumuz bu. Evet. Yeşim. Şunu takacağım. İleride bunları değiştiririz. Efsunları böyle çift HP. Bastım gördünüz. Evet. Şöyle bir safir taktım. Yani bu safir fazla bir işim yok. O yüzden bunu takıyorum. Grene ve Onyx ayarlayamadık. Grena'mız şöyle bir tertemizimiz var. Mükemmel olmayınca takmam dedim ama maalesef olmadı. Tertemiz oldu. Şöyle de bir tane Onyx'imiz. Sadece bloklama var. Bunu kesin değiştireceğim zaten. Şimdilik idareten kaç aldım? 5.5 won aldım. Şunu Safir'e 6 won 77'e mi aldım? Şunları zaten şunu 85 won almıştım. Yeşimi Onyx'i biz kendimiz bastık zaten. İşte şimdilik ben bir hasar denemesi yaparız. Önce Hasan'la denerim. Bakalım mükemmel efsanevi Yakut'la mükemmel mis arasında ne kadar farkmış onu da gösteririm size. Şimdi bu çarım benim başka loncadaydı. Krallığın izi o değil. Yer değiştirme yüzüğü. Bunu başka bir çara vereceğim. Çünkü bunu ana loncaya alacağım bu çarda. Buydu galiba değil mi? Lonca liderinin hedef seçmesi. Halef seçmesini sağlar. Lonca yönetimi bu kişiye devredilir. Satın al 95 app. Bu nasıl? İlk defa kullanıyorum ben de bunu ya. Hiç kullandınız mıydı?
Yok abi.
Abi para istiyordu sanki bir de.
Para isterse ister ya. Zaten harc içinden geçtik. Bunu nasıl kullanıyoruz?
Ben orada çalışıyor ya.
Arkadaşlar şurada lonca liderini değiştir diye bir seçenek var. Şuradan lütfen bir... Ha. Buradan kime vereyim ben lonca liderliğini? Şunu al. Lonca daveti.
Sonra tamam. Şimdi tekrar giriyoruz. Biz de acemiyiz arkadaşlar. İlk defa yapıyoruz. En altı mı geçti bu? Evet. Şunu lonca lideri olarak tamam diyeyim. Tamamdır. Şimdi alabiliriz onu zaten. Ben buradan çıkacağım ya. <laughs> Ben loncamı da bozuyorum. Aman loncadan da çıkayım. 3 gün sonra öbür loncayı alacağım bunu. Onu tekrar oraya alabiliriz Emrah.
Hayırlı uğurlu olsun.
Vallahi var ya yordu beni ama sonum.
Şuradan da loncayı terk et diyelim.
İkinize de hayırlı olsun abi.
Hadi hayırlı uğurlu olsun sana da.
Sağ ol abi. Artı 9 deneyim mi? Deneyim bir şey diyor beni ama.
Onu metalle deneyeceksin artık. Evet arkadaşımız da artı 9'a aman artı 8'e 39 ortalamalı zodyak bıçak bastı.
Ha, metal.
Evet şimdi bunu da hallettik. Arkadaşlar sonunda simyam denemeye fırsat buldum. <laughs> Simyalar taktım fakat akşamdan beri hiç şey yapamadım, deneyemedim de. Şimdi şu kılıcımı söndüreyim, tekrardan yakayım. Aynı itemleri yani statüleri aynı iki çarımında, ikisinin de şeyleri statüleri bu şekilde. Şeyde HP biyologlarda ikisinin de STR. Bakalım Misli Yakut'la mükemmel Yakut'la efsanevi Yakut arasında ne kadar demeç farkı var? Şu metni keselim. Kaç görüyorum? Ha, şeyler, dur kesme dur. Dur dur. Dur dayı. Kesme. Şunları da basalım. Şu maviye basıyorum. Şunu şunu. Bastım mı? Heh. Bakalım kaç K göreceğim. 24K maksimum gördüm. Şimdi itemleri aktaracağım. Depocuya geçeceğim. Aynı itemleri aktarıp depocuya geçeceğim de. Arkadaşlar şimdi de depocumuzu dinliyoruz. Simyamı açtım. Pet Pork'u çağırıyorum. Gelsin lan. Silahımızı yakalım. Manumuz aynı manu zaten. Sadece şu iksirleri basacağım. Aynı iksirleri aldım üzerime zaten. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım değdi mi? Oha, 2K mı oynadı ya? Bir şey mi eksik yaptım? Yok, bütün itemler aynı item. Onda 24 görüyordum. Bunda niye 26?
Ona bir şeye basmamıştım. 26.500. O çok da fark etmedi. Yani ben 1000 won'u buna mı harcadım? <clears throat> Neyse böyle arkadaşlar aradaki fark.